Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ilk videomla karşınızdayız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır verin.
Hazırız. Dur bir dakika, ben ilk önce Sandy'yi seçeceğim. Sandy, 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 Sandy. Tamam.
Evet, başlıyor.
Arkadaşlar bizim tek e, ilk videomuz yani. E, korkudan belki konuşamayabiliriz de.
Arkadaşlar teknik arızalıklar olabilirse, sesimiz az gelirse üzgünüz.
Evet. Evet. Lan karakter Sandy ile hareket edemiyorum ya. Karakter
Aynen. Bazen hareket etmiyor.
on iki canım on iki.
tablet de ya.
Öldüm öldüm.
O öldü.
Öldü, ben alıyorum elmasları.
Ana.
Ben de öldüm.
Anam El Primo geldi, El Primo geldi.
Bayağı vurdu lan.
Evet bazı bayağı vuruyor.
El Primo bu kadar güçlü müydü be?
Neydi onun adı lan?
El Primo.
Yok yok.
El Primo ben.
Para atan var ya. Adını unuttum.
Para mı? Şeyde. Piper'da, evet Furkan Piper'da.
Piper şey lan, keskin nişancı.
<laughs>
Fake.
İnandım.
O fake.
Öldü El Primo.
Lan lan. Penny'ydi Furkan, Penny'ydi. Bu arada arkadaşlar burası cahili
Evet, tamam.
O fake.
değilim. Şakasını diyoruz.
Abi ben ona bir fake attım.
Lan siz de bir ciddiye alın yani ya.
Ben de alıyorum gelişini ha.
Bu ben ben bir şeyler alıyorum.
Abi dur, Penny fena vuruyor ben.
Penny fena vuruyor aynen.
Ben düz atak yapıyorum adamlara. Adamlar bana yan atak yapıyor. Attım Furkan. Kum fırtınası başlattım.
Lan! Ölürken ultisini kullandı.
Evet değil mi?
Ulti.
Kum fırtınası başlattım ben. Kum fırtına! Furkan üç elmasım kaldı lütfen. Lütfen alamıyorum.
Vurma vurma amca vurma.
Ya Bilal sen işe yaramıyorsun sanki.
Aynen ya.
Çakıl taşı atıyormuş benim karakter. Hepsini pençe yapıyor. Ya ben.
Hadi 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 dal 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 dal. Çok güzel gidiyoruz.
Bu Penny bana niye bin bin vuruyor? Penny tam iki bin canı kaldı var ya. Kime lan? Daha bir adamı öldüremiyorsun.
Sen git.
İyi saklanayım.
Daha Belli'yi öldüremiyorsun.
El Primo biraz <laughs> dalmıyor.
Gel lan.
Kaçıyor.
Yok be. Dalıyor hem kaçıyor hem dalıyor hem kaçıyor. Ben şu iki elması da alalım. Ha, çalıları saklan, çalıları saklan.
Öldü Penny. Aa, burada burada.
Çalıya saklan Furkan, çalıya.
Burada. Burada öldürün onu. Az canı kaldı.
Allah.
Ha üç sefer harcadın lan.
Yes yes yes. Çalıya saklan Bilal, çalıya saklan. Furkan sen bari saklan çalıya. Çalıya saklanın, belli etme kendinizi. Bilal bizim belli, yerimizi belli etme.
Yan atak.
Ya da dal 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 dal.
Yan atak hadi hadi.
Düz atak, düz atak.
Tamam. Aldık bu maçı. Yeah, bu oyun böyle oynanır.
Ya tamam.
Abi yirmi olsaydı keşke ya.
on dokuz.
İlk maçımız böyle arkadaşlar.
Ben sekiz, ben on kupa alsam.
Evet arkadaşlar, kısa bir kestim. E, çünkü bekletmek istemedim sizi.
Bu arada Bilal'i sünnet etti, onlar kesti. Belliydi, ben hep
Evet arkadaşlar, karakterleri değiştirdikten sonra geldik.
ben şu Belli'yi hep Bayram'a benzetiyorum ha.
Tekrar oyundayız.
Giriş ekranında.
Aynen, ben de benzettim.
Bayram bende var ya.
Oh.
Ben tarıyor.
Bana hep güçlü karakterler var ya, bana hep büyük kutudan çıkıyor.
Bayağı vuruyorlar ha, dikkatli olun.
Byron mesela büyük kutudan çıktı. Sen de büyük kutudan çıktı. Ya sen nesin? Sen hala sen hala e,
Anam oyun dondu. Oyun dondu az benim. Hadi öldü.
pet alıyorsun ya ondandır.
Abi çok iyi gidiyor.
Furkan ben seni koruyacağım.
Hadi. Ya.
Kaç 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 kaç.
Tamam.
Ben öldürdüm abi.
Bir bölümle bitireceğim. Bir ölümle.
Abi.
Dalıyoruz.
Ben sustuğumda bitireceğim.
Dalıyoruz. Dalıyoruz dalıyoruz.
Abi canım çok az öldüm.
Öldü o.
Gel.
Lan Pem gelmiş.
Pem. Pem azıcık güçlü ha. Abi ben kaçıyorum, benim dört elmasım var.
Pem'i görmedim var ya.
Bilal onları al. Bilal öl bana ver onları. Öl bana ver.
Pem'e dalıyorum ben, of. Çok güzel daldım.
Tamam.
Ananı.
Bilal oynuyor ne?
Güzel dalamadın.
Aynen.
Dur dur dur. Bu arada maç başında her, her maç başında bence karakterlerinizi değiştirin. Bilal
Evet.
Ben değiştirmeyeceğim.
bana verecektin o elmasları sen bana.
Öldü bunlar.
Öldürdün Pem'i.
Pem. Pem pem. Pem nasıl kaçtı?
Kaçar. Edgar gel lan, kendini, kendini bir şey sanma Edgar.
Kendini bir şey sanıyor valla. Anam.
Hı. Lan sen nereden bildin lan, benden mi öğrendin?
Kalkan.
Pem saklamış çalıları, dikkat edin.
Öldü.
Furkan öldür hadi. Dur lan, benim oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
O neden ölmedi?
Oh, son anda, son anda öldüm, son anda. Gerisi hepsi Edgar'da, hepsi Edgar'da, hepsi Edgar.
Yine mi?
Lan bu peşime düştü.
Bir de onu Furkan kaç.
Kaçamadım.
Ha Bilal demişim nasıl? Furkan sen kaç, Furkan sen kaç, ben seni koruyorum.
Hadi kaç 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 kaç.
Hadi kaç kaç.
Kaçıyorum ben. Tamam tamam adam.
Tamam biz seni koruyoruz. Sen çalıları sakla.
Geldiklerinde dalacağım.
Tamam.
Öl lan.
Sen hayırdır lan?
Çok feci dalıyorsunuz ha.
Ben iyi dalıyorum. <laughs>
Bilal'de bir iş yok.
Hangi ya? Ya ben niye yıldız oyuncu olamıyorum ha?
Ya kabulleneceksin. Daha iyi oynuyoruz. Oyun kralıyız Allah Allah.
Sen kaç kupa oldun?
Kaç kupa?
Abi orada boss. Abi.
altı, altı bin yedi yüz otuz bir.
otuz yedi.
Abi o.
Ben ben altı bin yüz yetmiş üç oldum.
otuz bir.
Furkan var ya arkadaşlar var ya, Furkan benden e, e, önce başladı ama ben Furkan neredeyse yaklaştım yani kupa sayısında.
Tamam hadi karakter değiştiriyoruz.
Evet ben sekiz bit ah bit
Evet dalıyoruz hadi.
bilmem ne turu kaçıncı tur bilmiyorum.
Üçüncü tur. Bir dördüncü turda bitireceğiz.
Ha üçüncü. Sen hala söylüyorsun. Ben kafam dağıldı savaşmaktan. Eğer savaşırsanız beyninizi kullanmayın. Beyninizi savaşma.
Taktik taktik taktik.
Evet taktiğe beyniniz çalışsın. Başka Mesela başkası yanınızda konuşuyoruz mesela siz oyun oynarken, Brawl Stars oynarken sus diye.
Oha lan.
Odaklanmanız lazım.
yedi yüz yedi yüz vuruyor şu e, bo.
Bol güçlü bir karakter değil mi ama?
Sesim de benim yine arızalık çıkacak var ya.
Benim de.
Bir kısa çıkacak bir.
Montaj yaparsın abi en son. Allah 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 Allah.
Anam anam anam.
Biraz niye şey aldın, kay, kay aldın?
Uf. Oradan bir tane çaldım.
Abi sekiz bit de çok yavaş yürüyor ya.
Yürümesi alacağım var ya.
Evet alacak bir de, de hızlı vuruyor ya. Lan Barley de hepsi Barley çabuk ölür de arkadaşları koruyor işte. Dur abi. Oyun kastı bende.
Aynen bunlar deminki bizim tur. Hop aldım hepsini. Ana. Uuu zehre gidiyordum. Tamam öldü o da.
O elmaslar benim. O elmaslar benim. Furkan çalıya saklan, çalıya saklan, çalıya saklan. Biraz sen bizi koru. Furkan her şeyimiz sensin. Normalde demem ama oyun için derim. Eyvah. Bilal öldür onları, öldür Bilal. Sen kimsin de bizim geri sayımımızı bozuyorsun lan?
Gelmezsen.
Tamam. Geliyorum ben de arkana.
Gelme gelme.
Hafif hafif geliyor. Yavaş yavaş.
<laughs>
Saklana saklana geliyor.
Bilal sana.
Bir elmas kap biraz şu el. Erdem kap kap kap.
Kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Kaç. Dur lan çalıya saklan.
Kaç kaç koruyacağım ben seni. Koruyacağım.
Kaçın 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 kaçın.
Lan en, en fazla sende var, boş ver oynaması. Deli çocuk, sende var hepsi.
Boğa'yı öldürdüm.
Abi eyvah.
Ya!
Ben aşağı.
Ah!
Tamam Bilal de aldı.
Tamam.
Ah! Gel.
Aldık. Bu sefer sen oldun.
Abi şuna hepsini aldım ya.
Sekiz.
Arkadaşlar kısa bir şey yaptık. Kesme yaptık.
Ve Bilal Edgar çıkar.
Bilal Edgar çıkardı. Erdem de Bayro aldı.
Ben bu Bayram bende vardı.
Hı.
Bana bayram büyük kutudan çıktı.
Biliyorum ya.
Bu da bana büyük kutudan çıktı.
Söyledin ya.
Sende de sende de
Bir ay falan oldu, bir iki ay. Lan videoyu başlatmayı unuttum, neyse. Devam eden bu da.
boşuna anlatıyorsun ya.
Anam! Lan yardım etsenize ya. Ne yapıyorsunuz uzakta?
Allah!
Aynı anda öldük.
Şeri bana ultisini attı. Başlattım koydum.
Başlattım başlattım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, arada sırada kaydı başlattım mı başlatmadım mı diye soruyoruz birbirlerimize.
Daha yeniyiz.
Evet. Abi dur. Ya sen Edgar'sın.
Ah!
Edgar'ı niye niye oynayamıyorsun? Allah.
Lan çok kötü dalıyorlar.
Ya bu Şeri'nin de hep ultisi var ha. Değişik şekilde.
Çok feci dalıyorlar.
Ben bu şeyin tap ben ağzına. Neyse.
Niye boşuna bana kullanıyor?
Ananı. Abi dur. Abi dur.
Edgar'ım lan ben.
Kafaya mı öldün lan?
<laughs> Kafa fena vuruyor ki. Kafa atıyorum genelde. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altın.
Anam. Takıldım.
Bana ne lan Brawl Stars'ta yarın açtım.
Lan ben adamların mekanındayım.
Abi bir sen bu canı çok az. Ona vur.
Lan vuramıyorum ki adam bana. Aa, adam yılın prosu çıktı lan.
Ananı.
Lan ben bu adama şey bir arkadaşlık yapmak isterim.
Adamlar ne biçim oynuyor?
Hatta yemek bile yemek isterim.
Abi ben birisinin canını ne kadar az bıraktım.
Aga be, iki puan kaybettim. Ay iki puan diyorum.
Sıfır kupa. Aa sen altı kupa kaybetmişsin, ben sıfır. Çünkü ben abi hep dağılıyorum hep.
Eğer ben Colt'ta eğer kaybedersem ben dokuz kupa kaybedeceğim Colt'ta sanırım ben.
Tabii Edgar abi dağmacılık. Erdem bir de Edgar.
Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Yenilgimizi verdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.